Şimdiye kadarki bütün açıklamalarımızı bugün güne şurada başladık diye başlayarak yapıyorduk. Bugün günü 9. yüzyılda yaşamın başladığı Syedra Kalesi'nde kapatıyoruz. Arkadaşlarımızla ve Altav'daki kardeşlerimizle beraber Syedra Kalesi'ni gezip Syedra Kalesi'nin turizme kazandırılması için yapılan çalışmaları dinledik. Yapılan çalışmaları izledik. Turizm Bakanlığı'nın ve buradaki hocalarımızın yaptığı, gösterdiği gayretleri izledik. Aldığımız bilgilere göre 2025 yılı içerisinde Syedra Kalesi'nin ciddi oranda kazı işleminin tamamlandığını göreceğiz. İlgilenen herkese hepimiz adına teşekkür ediyorum.